Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. 27 Nisan 2021 koronavirüs tablosu belli oldu. Tabloyu incelemeden önce ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz üzere kanalımızda kitap çekilişi var. Kitap çekilişimize kitap çekilişi videosunu izleyip kanalımıza abone olup ve o videonun altına yorum yaparak çekilişimize katılabilirsiniz. Çekiliş sonucumuz Perşembe günü açıklanacak. 2 gün kaldı. Çekilişimize katılırsanız seviniriz. Dilerseniz haberimize geçelim. 27 Nisan 2021'de bugün yapılan test sayımız 282.192. Bugünkü hasta sayımız 2703. Bugünkü vaka sayımız ise 43.301. İyileşen hasta sayımız 45.592'yi gösteriyor. Ağır hasta sayımız ise 3549. Dilerseniz önceki günle bir karşılaştırma yapalım. Önceki güne göre test sayılarımızda artış gözüküyor. Önceki gün 268.893 test yapılırken bugün 282.192 test yapıldı. Yani 14.000'lik bir test artışı mevcut. Buna bağlı olarak da vaka sayıları tekrar tırmanışa geçti. Bugünkü vaka sayımız 43.000. Dünkü vaka sayımız ise 37.000. Burada da 6.000'lik bir artış mevcut. Ağır hasta sayımızda azalma, kısmi bir azalma görünüyor. İyileşen hasta sayımız ise dün 48.000'di. Bugün ise 45.000. İyileşen hasta sayımızda da gerileme var. Ve vefat sayımız, en üzücü kısım olan vefat sayımızda 26 Nisan 2021'de 353 kişi vefat etmişken 27 Nisan 2021 yani bugün 346 kişi vefat etti. Bu sayılar çok yüksek ancak bunda da kısmi bir azalış var. Tam kapanma henüz başlamadığı için vaka sayılarında bir azalma söz konusu değil. Ancak umut ediyoruz ki tam kapanma meyvelerini verince vaka sayılarımızda ve vefat sayılarımızda da umarım azalma yaşanır. Sınavların iptaliyle ilgili konuşacak olursak da şu anlık çok erken, ancak 17 Mayıs'a yakın vakaları inceleyecek olursak net bir açıklama yapabiliriz. Kanalımızda görmüş olduğunuz gibi 533 abone oldu. Hedefimiz 1000 abone. Sizlerin desteğiyle umarım ki başarabiliriz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Mutlu akşamlar.